Değerli arkadaşlar, ismim Bülent Kara. Bugünkü videomuzda daha önce S P S S programında yüklemiş olduğumuz iki ölçeğimizin regresyon analizini yapacağız. Hepinizin tek seferde dinlediğinde çalışmasını yapabileceği şekilde sade ve anlaşılır bir e, dille konuyu size açıklayacağım kıymetli arkadaşlar. Basit regresyon analizinde bir bağımlı bir de bağımsız değişkenimizin olması şart. Bir önceki videoda korelasyon analizini yapmıştık. Korelasyonda bağımlı ve bağımsız değişken olma şartı yoktu. Ancak regresyon analizinde mutlaka bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizin, ölçeklerimizin bulunması şart arkadaşlar. Şimdi regresyon analizi ile ilgili kısaca biraz daha açıklama yapayım. Az önce söylediğim gibi regresyon analizinde en az bir bağımsız ve bir bağımlı değişken olma şartı var. Bağımsız değişkenin bağımlı değişkeni yüzde olarak ne kadar etkilediğini biz regresyon analizleriyle yapıyoruz. Benim ölçeklerim üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Yaptığım bir çalışmada örgütsel bağlılık bağımsız değişkenimdi. Örgütsel vatandaşlık davranışı ise benim bağımlı değişkenimdi. Regresyon analizleriyle öğretmenlerin örgütsel bağlılıklarının örgütsel vatandaşlık davranışlarına olan etkisini analiz edeceğiz bu çalışmada kıymetli arkadaşlar. Ardından S P S S regresyon analizlerimizi Word tablosuna geçirip yorumlamalarımızı yapacağız. Burası önemli. Farkındaysanız yaptığım hiçbir çalışmayı ortada bırakmadan mutlaka Word tablosuna aktarıp yorumlamalarımı da yapıyorum değerli arkadaşlar. Şimdi S P S S programına daha önce yüklediğim iki ölçeğimin, iki değişkenimin regresyon analizlerine başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, öğretmenlerin örgütsel bağlılıklarının örgütsel vatandaşlık davranışına ne kadar etki ediyor? Şimdi bunu ortaya çıkaralım. Buradan geliyoruz. Analyze'dan arkadaşlar regresyon, lineer ve karşımıza bu tablo geliyor. Şimdi arkadaşlar bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizin, yani bu ölçeklerimizin ortalamalarına gitmemiz lazım. Neredeydi ortalamalar? Sol bölümde demografik bilgiler, anketlerimize ait maddeler ve ortalamaları. Şimdi arkadaşlar bağımlı değişkenimiz olan örgütsel vatandaşlık davranışına ait ortalamayı üst bölüme atalım. İşte örgütsel vatandaşlık davranışı dependent bölümüne atıyoruz. Ve arkadaşlar bağımsız değişkenimiz olan örgütsel bağlılığı ise independent olan bir alt bölüme atalım. İşte onu da attık.
E, tabii ortalamaları atıyoruz biz buraya. Bu ortalamaları nasıl aldığımızı önceki videolarımda anlatmıştım. Şimdi buradaki bağımsız değişkenimiz örgütsel bağlılık, bağımlı değişken olan, e, örgütsel vatandaşlık davranışını ne kadar etkilemiş? E, bunu göreceğiz arkadaşlar. Yani bu, bunu analiz edeceğiz. Burada metot bölümü var. Buradaki metot bölümünde birden fazla bağımsız değişken olsaydı bu metot bölümünü kullanabilirdik. Şu anda dokunmuyoruz. Statistik bölümü var. Burası da arkadaşlar basit regresyon analizlerinde bu bölüme de girmiyoruz. Dolayısıyla OK dediğimizde işte arkadaşlar karşımıza regresyon analizlerine ait tablolar. Şimdi arkadaşlar regresyon analizimize ait model karşımızda. İşte model burası. Ee, burada R değerini görüyoruz. Gördük mü arkadaşlar? Nokta dört yüz kırk. Bu R değeri e, iki değişkenimiz arasındaki korelasyon değeriyle aynı değer. Bir önceki videomuzda e, olan korelasyon tablosunu görmüştük. Bunu işlemiştik. Kısaca bir göz atalım. Bakın bir önceki videomuzda yine aynı iki ölçek arasında yapılmıştı. Burada da korelasyonumuzda nokta dört yüz kırk oranında bir etkileme olduğunu görmüştük kıymetli arkadaşlar. Korelasyon tablosunda da yine aynı şekilde nokta kırk dördü gördük. Bizim e, şimdi geçelim, devam edelim yorumlamalarımıza. Bu kısa bir bilgi idi. Bizim değerli arkadaşlar e, birden fazla bağımsız değişkenimiz olsaydı Adjusted R-square olan şu bölümü yorumlamamız daha doğru olacaktı. Ancak bizim tek değişkenimiz olduğu için R-square bölümünü yorumlayarak devam ediyoruz. Yani şu bölümü. Peki nasıl bir yorumlama yapacağız? Burası önemli. Diyoruz ki öğretmenlerin örgütsel bağlılıkları onların örgütsel vatandaşlık davranışları üzerinde yüzde on dokuz nokta dört etki etmektedir. Yani öğretmenlerin örgütsel vatandaşlık davranış değişkeninin yüzde on dokuz nokta dördü örgütsel bağlılık tarafından açıklandığını göstermektedir. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar yaptığımız analizlerde korelasyon analizi dahil yüzde ifadesini kullanmadık. Anlamlılığın ve etkilemenin yüzde olarak ifade edilebileceği analiz budur. Regresyon analizidir. Yani yüzde ifadesini burada arkadaşlar R karede, yani şurada kullanıyoruz. Yani, e, şu bölümde, yani R karede kullanıyoruz. Bir alt tabloya bakalım.
Bir alt tabloya baktığımızda Anova tablosu karşımıza çıkıyor. Burada bakacağımız değer arkadaşlar significance değeri, modelimizin anlamlı, anlamlı olup olmadığını buradan anlıyoruz. Değerin sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğunu görüyoruz ve modelimiz anlamlıdır. Yani öğretmenlerin örgütsel bağlılıkları onların örgütsel vatandaşlık davranışlarına anlamlı bir şekilde etki etmektedir. Şimdi bir alt tabloya bakalım değerli arkadaşlar. Buraya baktığımızda yine regresyon analiz tablomuzu yazarken kullanacağımız değerler var. Buradaki B değeri, standart hata, beta, significance dediğimiz şu P değerleri tamamı arkadaşlar Word tablosunu oluştururken regresyon analizi ile ilgili oraya aktaracağımız sayısı değerler, veriler. Şimdi bir PowerPoint tablosunu açalım. Ee, bu PowerPoint tablosuna bakalım. Bu çalışmamı bir kongrede bildiri olarak yayınladığım dönemde PowerPoint tablosu olarak hazırlamıştım. Bakın arkadaşlar, tablo yirmi ikiye baktığımızda örgütsel bağlılığın örgütsel vatandaşlık davranışlarını yordamasına ilişkin analiz. Gördük mü arkadaşlar, yordama kavramını birçok yerde karşımıza çıkıyor. Tezlerde, makalelerde, projelerde. Yordama kavramı bağımsız değişkenin bağımlı değişkeni etkileme düzeyidir arkadaşlar. Bunu aynı zamanda yüzde olarak da ifade edebiliyoruz. Şimdi tablomuza değerli arkadaşlar baktığımızda bağımlı ve bağımsız değişkenlerimiz ile arkadaşlar e, buraya e, bu bölümdeki değerlerimizi, standart hata, beta değerlerimizi ve bunları buraya tek tek yazdığımızı görüyoruz. Bunları nereden yazdık? Tabii ki az önce yaptığımız analizlerden. Yani şu bölümdeki değerlerimizi yazıyoruz. İşte R, R değerimizi, R square değerimizi, R kare değerimizi yazıyoruz. Tek tek böylece tablomuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Gelin şimdi değerli arkadaşlar regresyon tablomuzu yorumla, yorumlayalım. Şuradan bir iki bölüm okuyalım. Anlamlılık düzeyi significance dediğimiz P değeri sıfır nokta beşten küçük olduğu için kurulan regresyon modeli anlamlıdır. İlişkinin yorumlanmasına yönelik yapılan regresyon analiz sonuçlarına göre öğretmenlerin örgütsel bağlılıklarının örgütsel vatandaşlık davranışlarına pozitif yönde ve zayıf düzeyde anlamlı bir etkisi olduğu görülmektedir. Modelin açıklama gücü olarak ifade edilen R kare değeri nokta yüz doksan dört olarak hesaplanmıştır. Yani buradan diyoruz ki biz örgütsel vatandaşlık davranışı değişkeninin, yani varyansın yüzde on dokuz nokta dördünün modeldeki bağımsız değişken yani örgütsel bağlılık tarafından açıklandığını göstermektedir deyip alt bölümlerde yazıp bitiriyoruz.
İşte basit regresyon analizleri e, ve tablo bu şekilde hazırlanarak yorumlanıyor arkadaşlar. Daha önceden de söylediğim gibi bu tablo örneklerini dileyen arkadaşlarıma gönderebilirim. Kıymetli arkadaşlar, kanalıma abone olmanızı arzu ediyorum elbette. Abone ol butonuna basmanız yeterli. Böylece hem bundan önceki hem de yeni ekleyeceğim videolara daha kolay ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yaptığınız çalışmalarda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.